Serracığım iyi ki doğdun, iyi yıllar.
Merhabalar güzel kızım. Doğum günün kutlu olsun. Daha nice mutlu, huzurlu, sağlık dolu nice yılların olsun. Ailenle birlikte yüzün hep gülsün. Bu kadar güzel bir kalbe sahip olduğun için, insanları ve hayvanları bu kadar çok sevdiğin için, sabrın ve merhametin için sana çok teşekkür ederim güzel kızım. Her zaman böyle güzel yürekli olman dileğiyle. Seni çok seviyorum ve çok öpüyorum seni prensesim.
Serra doğum günün kutlu olsun nice yıllara.
Serroş, doğum günün kutlu olsun bebeğim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İlk defa doğum gününde yanında olamayacağız sanırım. Seni çok öpüyorum kuzum benim. Çok güzel yılların olsun inşallah.
Serracığım sen iyi bir arkadaşsın. İyi ki benim arkadaşım olmuşsun. Mutlu yıllar dilerim.
Mutlu yıllar Serra, seni seviyoruz.
Mutlu yıllar dilerim.
Hi Sarah. Happy birthday little angel. I love you so much. Send you lots of kisses.
Serra doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Happy birthday Serra. I love you so much.
Merhaba Serra, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yaşlara.
Sağlıklı güzel yaşlara prenses.
İyi ki doğdun Serracığım. İyi ki benim öğrencimsin. Seni çok seviyorum.
Serracığım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Canım arkadaşım Serra, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Serracığım, daha annenin karnındayken kesip biçmeye başlamıştın. O yüzden sen büyüdüğünde bu kadar proje insanı olmana şaşırmıyoruz. Bir şeyleri toplayıp, boyayıp, dikip, yapıştırmana hiç şaşırmıyoruz. Yolun açık olsun. Annen gibi becerikli bir kız olacaksın. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Serra abla doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Serra iyi ki doğdun. Merhaba Serra, seni çok seviyorum. Happy birthday Serra. Happy birthday Serra. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Serra.
Dünyanın en güzel, en tatlı, en prenses kızıyla tanıştığımda 3 yaşındaydı. Ürkek gözleri vardı, boncuk boncuk yaşlar akıyordu o gözlerden. Elini tutacak sımsıcacık bir yürek arıyordu tanıdığımda onu. Sonra büyüdü, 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 genç, güzel, tatlı mı tatlı bir kız çocuğu oldu. Güzelim Serracığım, doğum günün kutlu olsun bebeğim. Seni çok çok seviyorum, biliyorsun değil mi? Her gördüğümde böyle bağrıma basasım geliyor seni. Güzel annenle, babanla ömür boyu mutlu, sağlıklı bir hayatın olur inşallah. Ve biz de hep senin yanında oluruz. Çok öpüyorum.
Merhaba Serracığım. Duydum ki bugün çok tatlı bir prensesin doğum günüymüş. İyi ki doğdun fındığım, seni çok seviyorum.
Serracığım, doğum günün kutlu olsun bir tanem. Seni çok seviyorum ve iyi ki doğmuşsun, iyi ki tanımışım seni. Seninle birlikte geçirdiğim her vakit benim için çok kıymetliydi. Hiçbirini hiç ama hiç asla unutmayacağım. Çok güzel anılar biriktirdik seninle. Seni tanımak, seninle vakit geçirmek her zaman benim için çok kıymetliydi. Yeni yaşında sana sağlık, mutluluk, huzur, başarı ve bol eğlence diliyorum. Umarım bundan sonraki tüm ömründe annen, baban ve tüm sevdiklerinle birlikte çok güzel ama çok güzel günler geçirirsin. Seni çok öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyorum.
Serra, doğum günün kutlu olsun. Bay bay.
Serra, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara, okulda görüşürüz.
Doğum günün kutlu olsun Serram. İyi ki doğdun.
Serracığım merhaba. Yeni yaşın sana inşallah sağlık, huzur, mutluluk ve tabii ki başarı getirsin. Yeni yaşında bütün güzelliklerin seninle olmasını diliyorum. Seni çok seviyorum. Ali de seni çok seviyor. Şu an kendisi burada olmadığı için videoyu tek çekiyorum. Çok öptüm. Mutlu yıllar dilerim.
Serracığım doğum günün kutlu olsun. Biraz zaman geçti ama olsun. Ben sana doğum günü şarkısı yaptım. Dinle hadi. İyi ki doğdun Serra. İyi ki doğdun Serra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Serra.
Serra ablacığım, bu şarkı senin için gelsin. Any, any animals, a, a, animals, he like animals, a, a, animals, he like sheep, how, how, he like sheep. Meow, meow, I like animals, a, a, animals. Görüşürüz.
Merhaba Serracığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum süslü kızım. Yeni yaşın sana hayatında başarı, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Annenle, babanla, ailenle, sevdiklerinle nice nice mutlu seneler dilerim kuzucuğum. Öpüyorum seni, çok seviyorum.
Happy birthday, Serra. I wish you many, many, many more happy returns to come. Love you so much. Mwah.
Arkadaşım Serra, biz şu kadarcıkken arkadaştık. Umarım büyüyünce de arkadaşlığımız devam eder. Seni seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Bay bay.
İyi ki doğdun Serra. Doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Hayırlı ömürlerin olsun. Sevdiklerin hep hayatında olsun. Başarılar, sevinçler, mutluluklar, huzur, sağlık her zaman ve her zaman seninle olsun. Seni
Serra, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Serra doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Serra. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Serra. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Serra. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun Serra. İyi ki bizim arkadaşımızsın. Nice mutlu seneler.
İyi ki doğdun Serra.